Dostlar selamünaleyküm. Çok önemli bir duayı öğreneceğiz bugün inşallah. Özellikle ya benim çocuğum olmuyor. Hüseyin hocam evlat sahibi olmak istiyorum ama bir türlü evladımız olmadı. Kapı kapı gezdik, doktor doktor gezdik. Falan şehirde bir doktor var dediler. Hop atladık gittik. Falan yerde bir hoca varmış dediler. Ya bir ümit, belki bir güzel dua alırız birinden dedik. Belki Allah'ın bir salih kuludur dedik. Atladık gittik. O şehir senin, bu şehir benim. Diyar diyar gezdik. Ama evladımız olmadı diyen kardeşlerime ben Kur'an-ı Azimüşşan'dan, Kerim kitabımızdan inşallah ayetlerle muazzam duaları öğreteceğim. Peygamberler bu dualarla dua etmiş hocam. Allah Celle Celaluhu da onlara evlat ihsan eylemiş. Ve değerli dostlarım, Rabbimiz Teala biz de bu duaları okuyalım, biz de bu duaları öğrenelim, biz de bu dualarla meşgul olalım diye Kur'an-ı Kerim'de bu ayetleri, duaları bize Allahu Teala öğretmiş değerli kardeşlerim. Ben işte bu Kur'an'dan duaları sizlerle paylaşacağım. Dualara geçmeden videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hemen duaları öğreteceğim size. Bak geçtiğimiz günlerde radyo yayınlarımda bir şehirden, ismini söylemeyeyim, bir ablamız aradı. Dedi ki Hüseyin hocam, benim dedi evladım olmuyor. 12 yıllık evliyim dedi. Dinleyiciler, beni takip edenler bilirler. Ha hatırladık hocam derler belki. 12 yıllık evliyiz Hüseyin hocam dedi. Evladımız olmadı dedi. Doktor doktor gezdik. Hoca var dediler gittik. Falanca vardı. Gitti, her yere gittik dedi. Gitmediğimiz, yapmadığımız bir şey kalmadı. Tüp bebek tedavisi, aşılamalar falan. Çeşitli tedaviler de gördük. İlaçlar kullandık falan. Dedim sonuç. Dedi ki hocam biz 2 daire parası harcadık. Allah Allah. Evladınız oldu mu dedim. Olmadı hocam dedi. Olmadı dedi. Ben dedi sizden dua istiyorum. Sizi dinleyen de. Belki birisi dedi bana dua eder. Birinin duası kabul olur. Evlat güzel nimet hocam. Ben bu ablamız 2 daire parası harcadım ama çocuğum olmadı deyince hemen içimden dedim ki Allah'ım ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Sana şükür olsun 2 evlat da bana verdi. Ve ben kapı kapı gezmedim ya Rabbi. Doktor doktor gezmedim ya Rabbi. Sen verdin Allah'ım. İstesen vermeye de bilirdin. Verdin, alabilirsin ya Rabbi. Senin bana emanet. Senin ya Rabbi, benim de sahibim sensin. Eşimin de sahibi sensin. Evlatlarımın da sahibi sensin. Anamın, babamın da sahibi sensin. Kardeşlerimin de sahibi sensin. Sizlerin de sahibi Allah'tır Celle Celaluhu.
Demek ki sadece evladım olduğu için bile ben şükretmeliymişim ve bunu unutmuşum. Bazen unutuyoruz, bir an aklımızdan çıkıyor. Ama çocuklarınızı böyle bazen izliyor musunuz? Ben bazen çocuklarımı böyle oynarken oyuncaklarla kendi halindeyken falan izliyorum böyle, bakıyorum. <laughs> Allah Allah. Ya Rabbi sana şükür diyorum ya. Onların cıvıltıları, evdeki o sesleri. Ya Rabbi diyorum, olmayanlara da nasip eyle. Allah'ım hayırlısıyla kimsenin kucağını boş bırakma. Verdiğine şükür olsun ya Rabbi. Bunları bana emanet verdin. Güzelce yetiştirmeyi de bana nasip eyle diye böyle içimden dua ediyorum. Sen daha güzellerini söylersin. Belki ben fikir olsun diye söylüyorum şimdi size. Özellikle bu duayı izleyen, bu videoyu izleyen ve evladı olmayan kardeşlerim, bu videoda anlatacağım duaları İnşallah başını sonunu Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah esmalarıyla böyle süsleye süsleye okuyun, tamam mı? Allah'ım gönlünüze göre versin. Allah'ım nasip eylesin inşallah. Çok da evlat delisi olmayalım. Çocuk, çocuk, çocuk deme. Allah bir evlat verir. Bak. Gayretullah'a dokunur. Allah bir evlat verir. O evlat senin başına bela olur. Ay millet böyle yaka silkeler. Anladın? Pişman olursun. Nereden doğdun da diyemezsin. Allah'ım nereden verdin bunu bana da diyemezsin. Tövbe haşa. Öyle bir şey denmez çocuğa. <clears throat> Peki hangi duaları okuyalım? Gelin biz duaları öğrenelim inşallah. Kardeşler bunlar bir tanesi Ali İmran suresinden. Ali İmran suresinin 38. ayeti. Değerli kardeşlerim, Ali İmran suresinin 38. ayetinde çok güzel bir dua var. Bak bu duayı inşallah beraber okuyalım, beraber öğrenelim, tekrar edelim. Allah nasip ederse. Ne diyor ayeti kerimede? Bu Hazreti Zekeriya peygamberimizin duasıdır. Rabbi hebli milledunke zürriyeten tayyibeten inneke semi'ud dua. Bak Ali İmran suresi ayet 38 değerli kardeşlerim. İnşallah bu duayla meşgul olun değerli kardeşlerim. Kâle Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe inneke semi'ud dua. Sadakallahu lazim. Ya Rabbi bana kendi katından, min ledunke, kendi katından temiz bir çocuk, temiz bir nesil bahşeyle ya Rabbi. İnneke semi'ud dua. Ya Rabbi sen her duayı işitirsin ya Rabbi. Bak bu duayı inşallah okuyalım. Rabbena heblena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Ya bak bu da çok güzel bir dua. Furkan suresinin 74. ayeti. Bu hep aşırı şerif bunlar. Düğünlerde falan çok okunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Ayet sayılarını da söylüyorum. Yazıp Kur'an'dan bakabilirsiniz. Anladın mı? Kur'an'dan bulup okuyun. Furkan suresi 74. Google'a bile Furkan suresi 74 yazsan bulabilirsin. Birkaç tane daha öğreteceğim. Onları da dinle, ondan sonra bakarsın. İnşallah. Bir dua daha söylüyorum. Ha, bunun anlamını söyleyeyim. Ey Rabbimiz, bize eşlerimizden ve nesillerimizden gözlerimizin nuru olacak iyi insanlar lütfeyle ve bizi fenalıktan sakınanlara rehber eyle ya Rabbi. Amin. Bak ne kadar güzel dua. Bunlar sayısızdır ha. Sayısız bir tane, iki tane, üç tane, beş tane, 10 tane, kaç tane okuyabilirsen. Özellikle 5 vakit namazın peşinden elini açtığında bu duaları okursan oh, çok tatlı olur, biliyor musun? Peygamberimizin hadis-i şerifte müjdesi var. 5 vakit namazdan sonra yapılan dua kabul olur diyor. Biiznillahü teala. Bir dua daha söyleyeyim o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'meteke elleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terdahu ve aslih li fi zurriyeti inni tubtu ileyke ve inni minel muslimin. Sadakallahul azim. Ahkaf suresinden bu da. Ahkaf suresinin 15. ayeti. Bir daha söyleyeyim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'meteke elleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terdahu ve aslih li fi zurriyeti inni tubtu ileyke ve inni minel muslimin. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, gerek bana gerek anne babama verdiğin nimete şükretmemi, razı olacağım işler yapmamı bana ilham eyle. Neslimi de benim için ıslah eyle. Onları iyi insanlar yap. Şüphesiz ben tevbe edip sana yöneldim ve hakikaten ben sana teslim olanlardanım. Ve bir tane daha dua söyleyeceğim. Bak çok önemli. Çok önemli hocam. Bunu Hazreti Zekeriya peygamberimizin duasıdır. Namaz kılarken hocam, bak bunu ben çok kişiye anlattım. Kime anlattıysam Allah Teala Celle Celaluhu bir evlat ihsan eyledi. Kime anlattıysam Allah Teala ona bir evlat ihsan eyledi. Videonun sonuna bunu ayırdım ki buraya kadar bekleyenlere nasip olsun bu diye. <laughs> Hocam Zekeriya peygamberin duasını aldım diyenler, videonun burasını izleyenler lütfen yoruma yazsınlar. Hocam Zekeriya peygamberin duasını aldım deyin. Nasıl okuyacağınızı anlatıyorum. Dikkat. Namaz kılarken en sonda ettehiyyatı oturuyoruz ya. Ettehiyyatı okuduk. Allahümme salliye geçmeden. Bak terkibi söylüyorum. Ettehiyyatı okudun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedin. Allahümme salli ala Muhammed. Salli bariye geçmeden bunu okuyun. Bak güzel bir duadır bu. Bir defa. Bir defa oku, ondan sonra Allahümme salliye geç. Namazda ettehiyyatüye oturduğun zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi la tezarni ferden ve ente hayrul varisin. Bir daha söylüyorum. Bu kadar dua. Rabbi la tezarni ferden ve ente hayrul varisin. Enbiya suresinin 89. ayeti. Rabbim beni tek başıma evlatsız bırakma. Gerçi vermesen de sen varislerin en hayırlısısın ya Rabbi. Aman Allah'ım. Çok güzel bir dua. Bak bunu okuyun, bunu uygulayın çocuğu olmayanlar. Evladınız olduğunda, hamile olduğunuzun haberini aldığınızda da lütfen sizden rica ediyorum, gelin bu videonun altında bizimle mutluluğunuzu paylaşın. Korkmayın, nazar etmeyiz, maşallah deriz. Tamam mı? Kendinize iyi bakın canlarım benim. Bu kıyamı da unutmayın. Güzel bir terkiptir bu. Bak etrafımda çok insana anlattım. Bunu çok insan istifade etti. Biiznillahü teala. Ya videoyu beğenip kanalıma abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Katıl butonunu aktif ettik. Katıl butonuna tıklayarak kanala destek olabilirsiniz değerli kardeşlerim. İnşallah. Instagram'da Hüseyin Duru Resmi. Sonunda 2 tane i var. O kanal benim. Başka hiçbir sayfam yok. Bilginiz olsun. O kanalı takip edebilirsiniz, Instagram sayfamı. Bazen orada da dualar paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Selam ve dua ile.